Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca mahallesinde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca mahallesinde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor.
Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken, Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken, Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken, Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken, Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken, Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor.
Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Dere yatakları, ormanlık alanlar ve selin sürüklediği güzergahlar tek tek taranıyor. Yetkililer, vatandaşlara sel riski devam eden bölgelerden uzak durmaları yönünde uyarıda bulunurken Hüseyin Aydın'ı bulmak için zamanla yarış sürüyor. Trabzon'da etkili yağışların ardından endişe verici bir kayıp haberi geldi. Akçaabat ilçesine bağlı Çukurca Mahallesi'nde bir vatandaşın kaybolduğu bildirildi. 60 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan dünden bu yana haber alınamıyor. Ailesinin ihbarı üzerine bölgede arama çalışmaları başlatıldı. AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri bölgede titiz bir şekilde çalışma yürütüyor. Trabzon'da metrekareye düşen 63 kilogram yağış kentte hayatı durma noktasına getirdi. Su baskınları, taşkınlar, heyelan ve kaya düşmeleriyle birlikte alt ve üst yapıda ciddi hasar oluştu. Özellikle devlet sahil yolu sel sularıyla kaplandı. Çok sayıda araç suya gömüldü. Bazı sürücülerse araçlarında mahsur kaldı. Cadde ve sokaklar göle dönerken ev ve iş yerlerinin bodrum katlarını su bastı. TİSKİ, Karayolları ve itfaiye ekipleri tıkanan mazgalları açmak ve su tahliyesi için seferber oldu. Suların çekilmesiyle birlikte temizlik ve onarım çalışmalarına hız verildi. Yüksek kesimlerde toprak kaymaları meydana geldi. Tarım arazileri zarar gördü. Bazı yollar ulaşıma kapandı. Belediyeler arası dayanışmayla çevre illerden vidanjör ve destek ekip sevk edildi. Trabzon Valiliği öncülüğünde Kriz Koordinasyon Merkezi oluşturuldu. Tüm kurumlar alarm durumuna geçti. Ekipler vatandaşlardan gelen sel, taşkın ve heyelan ihbarlarına anında müdahale ediyor. Öte yandan Akçaabat ilçesi Çukurca Mahallesi'nde 72 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan haber alınamıyor. Evinden çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan Aydın'ın sele kapıldığı düşünülüyor. AFAD ekipleri termal drone destekli arama çalışmalarını Sera Deresi ve Sera Gölü çevresinde sürdürüyor.
Ancak şu ana kadar kayıp vatandaşa ait herhangi bir ize ulaşılamadı. Trabzon'da metrekareye düşen 63 kilogram yağış kentte hayatı durma noktasına getirdi. Su baskınları, taşkınlar, heyelan ve kaya düşmeleriyle birlikte alt ve üst yapıda ciddi hasar oluştu. Özellikle devlet sahil yolu sel sularıyla kaplandı. Çok sayıda araç suya gömüldü. Bazı sürücülerse araçlarında mahsur kaldı. Cadde ve sokaklar göle dönerken ev ve iş yerlerinin bodrum katlarını su bastı. TİSKİ, Karayolları ve itfaiye ekipleri tıkanan mazgalları açmak ve su tahliyesi için seferber oldu. Suların çekilmesiyle birlikte temizlik ve onarım çalışmalarına hız verildi. Yüksek kesimlerde toprak kaymaları meydana geldi. Tarım arazileri zarar gördü. Bazı yollar ulaşıma kapandı. Belediyeler arası dayanışmayla çevre illerden vidanjör ve destek ekip sevk edildi. Trabzon Valiliği öncülüğünde Kriz Koordinasyon Merkezi oluşturuldu. Tüm kurumlar alarm durumuna geçti. Ekipler vatandaşlardan gelen sel, taşkın ve heyelan ihbarlarına anında müdahale ediyor. Öte yandan Akçaabat ilçesi Çukurca Mahallesi'nde 72 yaşındaki Hüseyin Aydın'dan haber alınamıyor. Evinden çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan Aydın'ın sele kapıldığı düşünülüyor. AFAD ekipleri termal drone destekli arama çalışmalarını Sera Deresi ve Sera Gölü çevresinde sürdürüyor. Ancak şu ana kadar kayıp vatandaşa ait herhangi bir ize ulaşılamadı. Trabzon'da metrekareye düşen 63 kilogram yağış kentte hayatı durma noktasına getirdi. Su baskınları, taşkınlar, heyelan ve kaya düşmeleriyle birlikte alt ve üst yapıda ciddi hasar oluştu. Özellikle devlet sahil yolu sel sularıyla kaplandı. Çok sayıda araç suya gömüldü. Bazı sürücülerse araçlarında mahsur kaldı. Cadde ve sokaklar göle dönerken ev ve iş yerlerinin bodrum katlarını su bastı. TİSKİ, Karayolları ve itfaiye ekipleri tıkanan mazgalları açmak ve su tahliyesi için seferber oldu. Suların çekilmesiyle birlikte temizlik ve onarım çalışmalarına hız verildi. Yüksek kesimlerde toprak kaymaları meydana geldi. Tarım arazileri zarar gördü. Bazı yollar ulaşıma kapandı. Belediyeler arası dayanışmayla çevre illerden vidanjör ve destek ekip sevk edildi. Trabzon Valiliği öncülüğünde Kriz Koordinasyon Merkezi oluşturuldu. Tüm kurumlar alarm durumuna geçti. Ekipler vatandaşlardan gelen sel, taşkın ve heyelan ihbarlarına anında müdahale ediyor.